Merhabalar, Küp Çözen'e hoş geldiniz. Bu videoda size Megaminx nasıl çözülür onu öğreteceğim. Umarım öğrenirsiniz. Hadi başlayalım. Ee, bu videoyu önce şey nereden başlayalım işte konuşmadan falan. Çok amaçlı kanal diye bir kullanıcı istedi. Onun için çekiyorum. Ama diğerleri de tabii ki izleyip öğrenebilir. Ee, kullandığım Megaminx Y J U idare ediyor işte. Ee, hemen bir bozup başlayalım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Son katmanda yanlışlıklar olabilir ama yine yaparım. Siz anla-, anlamadığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ve bir sorum daha olacak. Sonraki öğretici video Skewb mu olsun? Yani Skewb mu öğreteyim? Yoksa Square One mı öğreteyim? İkisini de öğretebilirim. Yorumlara yazın. Şunları yana koyalım. Ve hemen bozup başlayalım. Evet, yeteri kadar bozdum gibi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Megaminx'i çözmesi o kadar da zor değil. Yani iki üç tane üç çarpı üç çözüyormuşsunuz gibi düşünün. Öyle bir şey. Ee, kamera biraz uzak bu arada. Onun için şöyle tutabilirim. Öncelikle bir yıldız yapacağız. Hani üç çarpı üçte artı yapıyoruz ya, öyle. Mesela şu olmuş. Bunu sarıya getirebiliriz. Bu arada bu başlangıç metodu Megaminx'in. Şurada kırmızı beyaz var mesela. Onu da şöyle koyup getirebiliriz. Başka şurada bir mor gördüm. O mor da şöyle yapıp koyabiliriz. Zaten bunu kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle yapayım ben. Ee, nerede? Ha, mavi de buradaymış. Şöyle bir yıldızımızı yaptık. Ben beyazdan yaptım. Tabii ki istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Burayı yapacağız. Ya F iki L ile ya da başlangıç metoduyla. Onları bilmeniz lazım. Yani ben şimdi F iki L ne yapacağım? Burası normal üç çarpı üç ama üç çarpı üç biliyorsanız önce köşeyi koyacaksınız, atıyorum. Şöyle. Önce şu köşeyi koyacaksınız. Ondan sonra şeyi, e, şurayı koyacaksınız. Şöyle. Başlangıç metodunda böyle. F iki L biliyorsanız da F iki L ne koyacaksınız. Ee, mesela şunu bir F iki L ne yapayım. Şunun stickerları da çok kötü bu arada.
F dört'e de atıyorum. Şöyle ikisini aynı anda koyacaksınız. Ee, sonraki ne yapalım? İlk bölüm böyle yani. Şunun parçası nerede? Parça bulması çok zor Megaminx'te. Evet. Video bu kadardı falan. Parçayı bulamıyorum abi ya. Heh, buldum. Buldum. Hemen F dört ne yapalım? Ve iki tane kaldı. Onu da yapıp geri döneyim ben. Tamam. Geri geldim. Şu katmanı tamamladık diyebiliriz şöyle. Pek belli olmuyor olabilir ama ilk şeyi tamamladık. Ee, bundan sonrası biraz farklı üç çarpı üçten yani. Normalde bunu yaptıktan sonra o elleri falan yapıyorsunuz ya da üstte artı yapıyorsunuz, her neyse. Ee, bunda şurayı bulacağız. Turuncu, mor, kırmızı. Kırmızı <laughs> diyorum ya. Sarıya kırmızı dedim. Ee, neyse turuncu, mor, sarıyı bulu-, buluyoruz. Konuşamıyorum daha, buradaymış. Onu şöyle yapınca atıyorum. Burada turuncu var ya, turuncuyu yap-, yapınca buraya gelebiliyor. Ama atıyorum sarıdan şöyle yaparsanız şunu olmayacak. Yani kendi rengine size bakacak şekilde ayarlarsanız buraya da oturuyor. Ee, bundan sonra bu parça buradaymış. Şimdi şurayı yapma, yapacağız böyle üçlü şekilde. Şöyle turuncu sarı parçayı bulmamız lazım. Nerede o? Ee, buradaymış. Tamam, o ben bir şöyle alayım da. Evet, o parçayı çıkarttık. Şöyle ki bunu döndürmek için şöyle yapıyorsunuz. Mesela bu turuncu olması lazım. Ee, şu turuncu. Onun şuraya bağlanması lazım. Onun için şöyle yapıyorum. Ve aslında şeye gerek yok da böyle de olabilir. Ama döndürmek için yaptığımı yapabilirsiniz. Şöyle olacak. Şunu böyle yapıyoruz. Buraya koyacağımız için bu sağda olacak. Atıyoruz sola. Kaldırıyoruz. Döndürüp indiriyoruz. Bu oluyor. Ve koyuyoruz. Sonraki mor nasıl? Heh, burada. Bunu da bakın şöyle koydum. Zaten böyle yapacağımız için. Bu da şu an solda.
Şöyle. Bunu sağa attık. Şöyle yapıyoruz. Bu da aynı başlangıç metodundaki gibi zaten. Sonra buramız oluyor. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra hepsini yapıyoruz işte. Şunu da bir göstereyim. Gerisini kendim yapabilirim. Nerede bu parça? Ha, burada. Evet, yeşil bana bakacak şekilde ayarladım. Ve şu yeşil sarı burada. Onu şöyle aldım yine. Sağa attım. Kaldırdım, döndürdüm, indirdim. Gördüğünüz gibi bloğumuz oluşuyor. Onu attım. Ya da atmaya da bilirsiniz. Direkt şöyle de indirebilirsiniz. Ee, diğer parçayı arıyorum. Nerede diğer parça? Hmm, yeşil mavi. Heh, buradaymış. Yakında. Şimdi bu sefer bu blok burada. Sola aldık, kaldırdık, döndürdük, indirdik. Bunu yana alıyoruz, çıkartıp oturtuyoruz ve yerine geri alıyoruz. Bir tane daha yapayım. İyice pekiştirmek için son kalan ikiyi de kendim yaparım. Yine pembe bize bakacak şekilde getirdik. Şöyle döndürdük. Şu pembeyi görmüştüm ben zaten. Onu üste aldım. Şöyle yapabiliriz. Çünkü bu buraya gelecek. Onun için bunu sola aldık. Sağ attım. Kaldırdım, döndürdüm, indirdim. Ve koydum. Bundan sonra pembe kırmızı. O da burada zaten. Bu sefer sağ aldım. Şunu yapıyorum yine. Ve oluyor. Şu son kalan ikisini de kendim yapıp hemen geliyorum. Tamam. Bitirdik buraları da. Şöyle. Şu üç parçayı oturttuk. Şöyle. Işığı biraz şöyle mi alsam ben? Böyle daha mı iyi ya? Bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Şu üçü yaptık zaten. Şu mor hiç belli olmuyor. Şöyle. Bundan sonra yine F ile yapacağız şuraları. Ve son katmana geçeceğiz artık. Şu ikisi zaten e, ikisi diyorum. Teki zaten yerinde. Şöyle F ile yapabiliriz bunu. Buraları siz başlangıçta dediğim gibi ya F ile ya da başlangıç metoduyla yapabilirsiniz. Ben şu an F ile yapıyorum.
Aynen bitti. Şimdi burası basit bölümdü. Artık son katmanımız kaldı sadece. Şöyle bakınca Megaminx'imiz neredeyse bitti. Ee, burada karşılaşabileceğiniz üç durum var. Bunlar üç çarpı üçteki O L L şeyleri. Hemen göstereyim. Bu tek bir şey olursa şu oluyor. Şöyle nokta olmuş gibi oluyor. üç çarpı üçteki nokta gibi oluyor. Şu tek bir tane olursa. Onu nasıl yapacağız? F, R, U, R ters, U ters, F ters. Onu yapınca şu geldi. Bu da çizgi oluyor. Şöyle. Şöyle çizgi gibi oluyor bu da. Şu şekil. Ee, bunu çözerken şöyle yapıyoruz. Şurası sol üstte kalıyor. Şu, şunlar zaten çizgi gibi şöyle. Gri olduğu için pek belli olmuyor ama şöyle gösterirsem anlaşılır herhalde. Yine F, R, U, R ters, U ters, F ters yapıyoruz ve yıldızımızı elde ediyoruz üstte. Ya da artı işte. Sonraki şeyi de bir göstereyim. O da bu. Ee, üç tane var. Şöyle. üç tane olunca da şu oluyor. Şu şekil. Bunda da şöyle tutup e, şu yine sol üstte. Doğru mu gösteriyorum ben? Ha, şöyle tuttuk işte şu sol üstte. Ee, F, R, U, R ters, U ters, F tersi iki kere yapıyoruz. Ve artımız yine oluyor. Bu kısmı anlamadıysanız tekrar izleyebilirsiniz. Bundan sonra O L L var. O L L çok basit çünkü başlangıç metoduna göre yapıyoruz. Başlangıç metodunda şöyleydi. Böyle yapa yapa elde ediyorduk. Ee, küpü bozdum şu an. Neyse. Ee, şöyle bunda da D neresi diye soracak olursanız şurası olacak D'miz. R ters, D ters, R, D. Böyle böyle yapıyoruz. Yaptık bunu. Şunu unutmuyoruz ama şunu D'yi yapmayı. Sonra şuraya getirdik. Yine aynısını yapıyoruz. Zaten benim videom var. Ondaki yine aynı. Ve O L L'imiz olmuş oluyor. Pardon ya, ben şeyi unuttum. O L L'den önce kenarına eşlemek vardı. Neyse boş verin. <laughs> Şimdi yapayım. Ee, bunda da bir iki e, ne diyeyim olanak var.
Şu birisi, şu ikisi olmuş, iki tane. Şunlar bozuk. Bunu Sun'la yapıyoruz. Sun da şöyle bir şey. R, U, R ters, U, R, U iki ama bunda U üç oluyor. Sonra R ters ve tüm kenarlar oluyor gördüğünüz gibi. Başka bir durum ise başka bir durum ise bu. Şöyle iki tane olmuş ama karşılıklı diyebiliriz. Şöyle pembe ve turuncumsu kahverengimsi renk. Bunda da T-perm'le yapıyoruz ama nasıl tutacağımızı bilmiyorum tam. Şöyle herhalde. Burada bir T-perm yapıyoruz. Onu da şuraya bir yere yazarım. T-perm yaptık. Ne oldu? Bir şey olmadı. O zaman şurada tutacağız. Yine bir şey olmadı. Tamam, ikinci defa daha yapalım T-perm'ü. Şuradayken bu burada, bu burada. Heh, bu sefer oldu. T-perm'i iki defa yapınca oluyormuş. Ben genelde Sun'la yaptığım için pek T-perm'i kullanmıyorum. Evet, tüm kenarları yaptık gördüğünüz gibi. Sonra O L L yine dediğim gibi R ters, R ters, R, D diye. Şu D'yi unutmayın ama. Evet, O L L'imizi de yaptık. Full gri üstümüz. Bundan sonra tabii kenarları yine eşledik. Bundan sonra şöyle yapacağız. üç çarpı üçte böyle oluyormuş bu. Mesela bakın. Şu parça O L L olmuş ama şurası olmamış. Bunu böyle çıkartıp şurada parçamız yerine getirip geri koyuyoruz. Sonra bu parça mı çıktı? Bunu koyuyoruz falan filan. Şimdi yapamadım ama aynı öyle. üç tane hamle var. Çok basit burası. Atıyorum şu. Ne bu? Gri, yeşil, turuncumsu, e, kahverengi. Şöyle R ters D R yapıyoruz ve buraya almış oluyoruz onu. Ondan sonra yerine getiriyoruz. Şöyle ve R ters D R R yapınca yerine geliyor. Bu sefer de şu çıkıyor. Onun da yerini buluyoruz. Burası. R ters D ters R yapıyoruz. Bu çıkıyor. Sonra bunun da yerini buluyoruz. R ters D R ters yapıyoruz. Bu çıkıyor.
Ee, onun yeri de şurası. R ters D ters R yapıyoruz. Bu çıkıyor. Ve onu da yerine getirip R ters D R yapıyoruz. Ve Megaminx'imiz tamamlanıyor. Eğer yaptıysanız çok güzel, süpersiniz. Megaminx'i yapmışsınız demektir. Son katmanda anlamadığınız bir şey olsa şurada yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi sonraki öğretici videonun da hangisi olacağına karar verebilirsiniz. Cube mu, Square One mı? Onu da yorumlara da yazabilirsiniz falan. Bu videoda Megaminx'in nasıl çözüleceğini öğrenmiş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.